TRT Taşkent muhabiri Şahruhbek Alimov karşımızda. Şahruhbek, sözü sana bırakalım.
Evet, Özbekistan'da Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in kararıyla yeni bir bakanlık kuruluyor. Daha önceki Spor ve Beden Eğitimi Bakanlığı ve Turizmi Geliştirme Devlet Komitesi artık kapatılıyor ve yeni bakanlık Turizm ve Spor Bakanlığı'na çevriliyor. Bununla birlikte Özbekistan'da 24 bakanlık faaliyete başlayacak ve onun dışında ilgili alanlarda 10 devlet kurumu, devlet komitesi faaliyeti devam ettiriyor. Bu bakanlık adı üstünde spor ve turizmi geliştirmeye yönelik faaliyetler yürütecek ve karara göre toplam personel sayısı 980 kişiden aşmayacak şekilde kararda belirtildi ve Beden Eğitimi ve Spor Bakanlığı ve Turizmi Geliştirme Devlet Komitesi'ne ait tüm kurum ve kuruluşlar, özellikle eğitim kurumları artık Turizm ve Spor Bakanlığı'na geçecek ve ülkede turizmi geliştirmeye yönelik yeni projeler üretilecek bu bakanlıkta. Öte yandan Özbekistan Cumhurbaşkanı Güney Kore Parlamentosu'nun heyetini kabul etti ve heyet başkanı ve Meclis Başkanı Park Byung-sok başkanlığındaki heyette Kore Cumhuriyeti'nin 6 milletvekili de vardı ve görüşmede ikili ilişkiler, Özbekistan ve Güney Kore arasındaki ticari, siyasi ve ekonomik işbirliğini geliştirmeye yönelik adımlar görüşüldü. Onun dışında Özbekistan'da şu anda Güney Kore şirketlerinin katılımıyla 7 milyar dolarlık yatırım yapılıyor ve bunun dışında 3 milyarlık proje daha düşünülüyor ve önümüzdeki yıllarda bu projeler hayata geçirilecek. Ve şunu da belirtelim, yıl başında iki cumhuriyetin liderleri çevrimiçi olarak toplantı yapmışlardı ve bu meclis başkanının ziyareti bu toplantının devamı olarak söylenebilir. Öte yandan Güney Kore Cumhuriyeti Meclis Başkanı Özbekistan'ın Güney Kore ve Kuzey Kore yarım adasındaki barışı sağlamaya yönelik siyasetini kolladığı için teşekkür etti ve Özbekistan Cumhurbaşkanı ise pandemi sürecinde Güney Kore tarafından verilen destekler için teşekkür etti ve önümüzdeki yıllarda işbirliği daha da geliştirilmesi için adımlar atılacak. Öte yandan Covid vakalarına gelecek olursak, Covid vakalarında maalesef vakalar düşüş görülmüyor. 192 kişide yeni vaka tespit edildi ve bununla birlikte 84.127'ye ulaştı toplam vaka sayısı. Ölüm vakası da maalesef son 24 saatte görüldü. Bir kişi hayatını kaybetti ve 633'e ulaştı toplam ölüm vakaları.
Şu anda aşı işlemleri devam ediyor. Daha önceki yayınlarımızda da söylediğimiz gibi aşı işlemleri devam ediyor ve 1 Nisan'dan bu yana yaklaşık 50 bin, daha doğrusu 49.602 kişi aşı oldu ve bu sayı gittikçe artacak. Nisan ayı boyunca şehir merkezleri ve vilayet merkezlerinde aşılama işlemleri devam edecek.